Of, bankadaki sıra hala gelmedi.
E, yaşlıları önden alıyorlar baba ondan.
Bir de çok parası olanlara öncelik veriyorlar baba.
Öyle mi?
Hmm, hmm, hı hı, hı.
Tabii. Büyük işlem yapacak olanlar önce.
Ben de yaşlı olmadığım için almıyorlar tabii.
Çok param da yok baba.
Okutay, sen kazanırsın ileride, çok paramız olur, tamam mı?
Ama baba. Tamam önce ben girerim, seni önden sokarım sıraya. Ama zaten o zaman yaşlı olursun baba.
Okutay tamam. Sorry, excuse me.
Ha!
Ç- çocuklar İngiliz galiba, İngilizce ben bilmiyorum. Kim biliyor?
Ben biliyorum baba. Hello. How can I help you?
Kız nereden öğrendin?
How can I go to Taksim? Ne dedi? Ne dedi?
Baba taksi dedi, taksi. Tak, taksi durağı ileride abi.
Taksi mi?
Taksi mi dedi ya? Taksi mi soruyor?
What?
Eee this go away. Go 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 go. It's turn right. And this. Taksim.
Right? Is it true?
Yes yes. True. Go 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 go. It's turn right.
Thank you girl. Thank you.
You're welcome.
Thank you.
Bye. Have a good day.
Okutay.
Ha.
Bak kardeşin sular seller gibi İngilizce konuşuyor.
Ne konuştu acaba baba? Aralarında ne konuşuldu bilmiyoruz tabii.
Ben anladım. Taksim'i sordu bir kere. Taksim'i sordu. O da cevap verdi. Ben anladım. He.
Ben de yolu tarif ettim.
Aferin benim kızıma. Derslerini ne güzel çalışıyormuş.
Evet baba.
Senin de İngilizce öğrenmen gerekiyor Okutay.
Ya baba ya zaten filmler oyunda öğreniyorum ben.
Çekil, şu bankaya gireceğim.
Gong gong silah.
Bir İngilizce konuşamadın Okutay.
Ben ben nasıl konuştum gördün mü?
Hello. He.
Gördüm kızım.
Sen de içeride her şeyden kendine pay çıkar.
Çok yoruldum ben.
Madem baba hadi ben konuşamadım. Sen niye konuşamadın madem çok şeysin de?
Okutay.
Hı.
Yüzüme bak. Konuşurken yüzüme bak.
Bakmıyorum senin suratına falan. Böyle havaya bakacağım. Sana bakmayacağım baba.
Hiç İngilizce bilmiyor musun ya?
Küstüm sana. Küstüm.
Küsecek bir şey yok. Bu Okutay aç kapıyı.
Git kapını kendin aç.
Okutay aç kapıyı. İngilizce öğreneceksin. İngilizce öğreneceksin.
Aa, banka beni çok yordu.
Öğrenmeyeceğim işte İngilizce, İngilizce, İngilizce.
Aa, I'm very tired daddy.
Sen de kardeşin gibi konuşmalısın. İngilizce öğretmeni ayarlayacağım sana. Bak buraya da sakızını koymuş.
Ya baba ben onu çiğneyeceğim.
İngilizce öğretmeni. O Kadir Hocam hoş geldiniz. Liverpool Üniversitesi mi? Chelsea Üniversitesi mi? Manchester Üniversitesi mi? Nereden mezunsunuz?
Arkadaşlar onlar futbol kulüpleri.
Baba İngiliz ligini saydım farkında mısın üniversite diyeceğim diye.
Bence Oxford'dan mezun olmuş olabilir baba.
<laughs> Yok yok, ben henüz öğrenciyim. Türkiye'de okuyorum. Böyle birkaç kitap getirdim çocuklar için. Buradan başlarız diye düşünüyorum.
Hmm. Okay.
Ben ben konuşamıyorum ki, nasıl okuyayım baba?
Okey hocam, okey.
Okutaycığım, senin için buradayım. Bence çok güzel yol kat edeceğiz.
Hmm.
Reading'le başlamak ister misin?
Neyle?
Reading.
Yani?
Do you know reading?
Ne?
En iyisi biz en baştan alalım.
Bence tanışmayla başlayın teacher'ım.
Hi, I am Kadir.
I am Kadir.
Sen Kadir misin be?
Ha?
Sen Okutaysın. Ben Okutay diyeceksin.
Belki Cicisu'yla bir böyle rol yaparız. Sen de bizden görürsün. Olur mu tatlım?
Tamam, bir yapın bakayım.
Öf, Okutay benim bütün hayatımı zorlaştırıyorsun. Bütün işlerimi zorlaştırıyorsun ya.
Ne var kızım, azıcık abin için bir şey yapsan şurada bir. Bir göster bakayım bana.
Shut up please.
Kadir hocam size güveniyorum. Yani benim oğluma da Taksim'i sorduklarında neden anlatamasın değil mi?
O iş bende, hiç merak etmeyin. Çok güzel olacak her şey.
Hmm.
Hemen üç saatlik derste tanışma ve yön tarifini öğreteceğim kendisine.
Hmm. O değişti artık, Türkiye oldu.
Okutay öğrendin mi bir şeyler?
Yes papa.
Ha?
I like Spider-Man. Could you take for me Spider-Man toys please?
Oyun, oyuncak mı istedi bu?
Hmm. Hayır baba, en sevdiği oyuncağın olduğunu söylüyor.
Oyuncağı da istedim bu arada. <laughs> Son çıkan var ya baba, ondan bahsediyorum.
Well done guys, well done.
Thank you.
Thank you.
Thank you teacher.
Thank you teacher.
Kadir hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim için zevkti. Gerçekten içinde bir cevher yatıyor bunu.
Bunların hepsini öğrendi mi?
Evet, daha fazlasını öğrendim de.
Ama o oyuncak istemeyi öğretmeseydiniz keşke. Zaten Türkçe isteyip duruyor. Başımın etini yiyor.
İngilizce öğrensin de oyuncağı alırız, hiç sorun değil.
Aa çok güzel. Çok güzel. Oğlum.
Yes papa.
Kiss kiss muah.
Um, um, kiss my neck.
Kiss muah kızım. Sizinle gurur duyuyorum. Muah.
Sizinle gurur duyuyorum derken baba İngiliz aksanıyla Türkçe konuştu farkında. <laughs>
Sizinle gurur duyuyorum.
Kız sizinle gurur duyuyorum.
Bence bu biraz Lazca'ya doğru kayıyor. Bence herkes hadi gitsin yatağına yatsın uyusun, akşam oldu. Teacher'ım görüşürüz.
Hua! Çizgi film saati. <laughs> Acaba bu kediyle fare olan çizgi filmini mi izlesem? Ya da ıspanak yiyip güçlenen amcanın çizgi filmini mi izlesem? Ya da ormanda yaşayan küçük küçük mavi cinler vardı. Onların çizgi filmini mi izlesem? Ama gerçi ben uslu bir çocuk olmadığım için onları göremeyebilirim. Ya da aa, Çakal'la Deve Kuşu'nun çok güzel bir çizgi filmisi vardı. Onu mu izlesem? <laughs> Bakalım hangisi denk gelecek. Oo, tavşanla Tazmanya canavarı olan çizgi film.
Günaydın Okutay.
Günaydın Cicisu. Ne bu surat?
Ne bu surat?
Ya kızım açma, asma yüzünü işte, bak bugün pazar, ne güzel mis gibi çizgi filmler var. Aa, istersen bak hatta Gevrek Sokağı mı ne, orada hani böyle kuklalar oynuyor ya, o programı açayım sana.
İstemiyorum.
O zaman bu güneşe selam veren gülen renkli tuhaf antenli yaratıkların olan programı açayım sana.
Onu da istemiyorum.
Üf, Cicisu ne oldu?
Sen bile ne oldu diye soruyorsun Okutay. Bugün günlerden ne?
Pazar.
Bugün benim doğum günüm. Hepiniz unuttunuz. Babam yurt dışında. O da aramadı. Sen de aramadın. Hadi arkadaşlarımı saymıyorum bile. Hepsi yaz tatilinde olduğu için kutlamıyorlar. Cep telefonum olmadığı için aramıyorlar da.
Hmm.
Hmm. Neyse. Hiç önemli değil. Sonuçta herkesin işi gücü var. Ben gidip biraz odamda uzanacağım.
Ben ne biçim bir abiyim ya. Kız kardeşimin doğum gününü unuttum. Hadi ben unuttum. Babam nasıl unutur? Kızın telefonunda yok ki arkadaşları şey yapsın. Aa, aa, onun en sevdiği arkadaşı ılık suyu arayayım da ben. E, bir birkaç dakika sonra arasın. Hani şeymiş gibi. Heh. Ama öncesinde Cicisu için hemen sürprizler yapmam lazım. Rızık sepeti. Cicisu'nun en sevdiği yemekler. Ekle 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 ekle. Tamam, sipariş verildi. E, e, başka? Hmm, ha, bitki sepeti. Bitki sepeti. Bunu sever herhalde. Alındı. Tamamdır. Şimdi de Cicisu, şey ılık suyu arayalım. Cicisu kapıya bak.
Tamam. Buyurun.
İyi günler Cicisu Hanım.
İyi günler.
Rızık sepetinden geliyorum. Bu sipariş sizin efendim.
Benim mi?
Evet efendim, buyurun, afiyet olsun.
Ben sipariş vermedim ki.
Aa, bir ara, pardon, oradaki notu alabilir miyim acaba?
Buyurun.
Ee, bunu da size iletmem gerekiyor. Bir saniye.
Niye geri aldınız o zaman?
Heh. Sen Cicisu, iyi ki doğdun sen Cicisu. Seni çok seviyoruz sen Cicisu, iyi ki doğdun.
E, te- teşekkür ederim ama siz nereden biliyorsunuz ki?
İyi günler.
Aa gitti. <laughs>
Ah, geliyor geliyor. <clears throat>
Çok şaşkınım o kadar.
Ne oldu Cicisu?
Birisi bana yiyecek göndermiş.
Aa, kim acaba?
Bilmiyorum ama getiren abi bir de doğum günü şarkısı söyledi.
Güzel söyledin mi bari?
Evet.
Ee, ha, iyi güzel.
Birisi hatırlıyor. Kim acaba?
Aa, telefon çalıyor. Aa, Ilık Su beni neden arar ki?
Ilıksu mu?
Dur bir açayım. Alo efendim. Beş dakika sonra ara dedin ya, aradım işte. <laughs> Tamam veriyorum kardeşime. Hadi. Ah.
Beni mi istiyor?
Hı hı.
Alo Ilıksu?
Cicisu, doğum günün kutlu olsun arkadaşım.
Aa, teşekkür ederim arkadaşım.
Babamla biz deniz tatilinde olduğumuz için doğum günü partine gelemedim. Üzgünüm.
Aa, hiç önemli değil. Sen aradın ya yeter. Partim de çok harika geçiyor. Çok güzel eğleniyoruz. Kop.
Aa! Aa!
Evet.
Of!
Tamam. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kal.
Dans etsene Okutay, şarkı söyleseydin ya. Bu beni niye aradı ki? Daha geçen gün onunla renkli kalemlerimi paylaşmadığım için benimle küsmüştü. Ayrıca doğum günümü ona söylemedim.
O yüzden zaten benimle maymun gibi konuştu telefonda.
Ne?
Ne, neyse. Ah, kapı çalıyor. Hı. Hı, sen koş koş koş. Benim elimde.
Ya onlar benim, niye yiyorsun?
Tamam yemiyorum. Tepsi var benim elimde.
Ha, merhaba Cicisu Hanım.
Merhaba. Aa yine siz.
Evet, e, bitki sepetinden geliyorum. Buyurun efendim, bu çiçekler sizin. Evet, evet, şimdi bir saniye notum vardı.
Bana mı?
Neydi o? Ha. Cicisu!
Efendim?
Güle bir gün, seni her gün.
Ha.
Gülü soluncaya, seni ölünceye kadar hep seveceğim, seveceğim, seveceğim der gülü gönderen kişi. İyi günler efendim.
Ha. O gönderen diyor bunu. Tamam abi teşekkür ederim. Aa gül. Çok güzel. O kadar.
Efendim Cicisu?
Bak. Bana gül göndermişler doğum günüm için.
Aa, kim gönderdi acaba?
Bilmem.
Baş harfi Okutay mı acaba?
Gerçekten mi?
Evet. <laughs>
Aa, çok teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Ay teşekkür ederim abicim.
Kapı çalıyor.
Kapı çalıyor. Yine bir şey mi gönderdin? Sen mi gönderdin? Yeter artık, niye gönderdin?
Yo, benimkiler bu kadar. Ben başka yok benim. Bu, bu ne şimdi?
Buyurun.
İyi günler.
Aa, yine siz.
Kutu sepetinden geliyorum. Buyurun Cicisu Hanım, bu sizin.
Teşekkür ederim.
Evet.
Notunuz yok mu?
Aa, bu sefer yok efendim. Ee, mutlu yıllar.
Aa, teşekkürler. Ha, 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 mavi kutu. O kadar.
Ha, Cicisu.
<laughs> E bu mavi kutunun içinde ne var? Ne gönderdin bana? Çok söyle.
Ne var acaba? Şimdi söylersem sürprizi kaçar. Bence sen aç bak.
Açayım. <laughs>
Neymiş? Aa!
Barbie uçağı. En çok sevdiğim, en çok istediğim Barbie uçağı.
Hmm, Barbie uçağımış.
Çok güzel.
Evet. Çok güzel. Kim gönderdi acaba?
<laughs> İçinde Barbie de var, köpekçiği de var. Kanatları kapanıyor ve kanatları açılıyor. <laughs> Hmm.
Çok beğendin değil mi kardeşim?
Aa, burada bir yazı var.
Ne yazıyor?
Güzeller güzeli canım kızım. <gasps> Babacığım. Doğum günün kutlu olsun, seni çok seviyorum. Aa, babam göndermiş bunu yurt dışından, babam göndermiş, bana göndermiş. Unutmamış babam, doğum günümü unutmamış. Ha, yaşasın yaşasın. Yani bu durumda sen almamışsın.
Ya kızım o kadar yedirdik içirdik çiçeğine kadar düşündük, daha ne istiyorsun?
Ha evet, teşekkür ederim. Ama yemeklerin hepsini kendin yedin, ben yiyemedim ya sürekli kapıya bakmaktan.
Muzun yarısı duruyor, al sen seversin.
Ne?
Ananası da yemedim, ekşi ekşi, ben sevmiyorum. Dişlerimi kamış kamış yapıyor bu benim. Orasını acıtıyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok da.
<laughs> Doğum günün kutlu olsun Cicisu.
Çok teşekkürler. Teşekkür ederim Okutay.